Aa, benim ilk öğretmenim.
Aa, <laughs> ne öğretmeni? O ayakkabı İhsan.
Babamın en sevdiği ayakkabı. Bu ayakkabı benim kıçıma çok şey öğretti. <laughs> Anılar canlandı. Bu ne ya, içinde bir şey?
Aç bakalım neymiş?
Sevinç Hanım, bu bana seyrettiğim yine bir korku filmini hatırlattı. Adam tam böyle zarfı açıyorken parmakları eridi.
Menekşe! Sus! Aha! İnanmıyorum, babamın vasiyeti. Bu benim sağlam kafayla ama yorgun vücutla yazdığım vasiyetimdir. Ben İbrahim Yıldırım, ölümümden sonra bütün mal varlığım olan kol saatim, radyom ve bütün paramı, yani 15 lirayı karım Cevriye Yıldırım'a bırakıyorum. Korkarım hepsi bu. Tabii ona ve oğluma olan sevgim dışında. Cevriyem, canım karım, tek istediğim bir gün bu fani dünyaya veda ettiğimizde ikimizi yan yana gömsünler. Bu sayede sonsuza kadar birlikte olabiliriz.
Ne kadar da dokunaklı.
Evet. Babamın Karacaahmet'te, annemin Zincirlikuyu'da olması dışında. Öyleyse yapacak tek şey var.
Nedir o?
Babamın mezarını Karacaahmet'ten Zincirlikuyu'ya annemin yanına getirmek.
Aa, saçmalama İhsan. Getirtmek istediğim babanın mezarı. Köşedeki kebapçıdan 1,5 İskender değil.
Sevinç, ben hayatım boyunca babam için bir şey yapmak istedim. Nihayet karşıma bir fırsat çıktı.
Tamam İhsan, kabul ediyorum. Çok iyi fikir. <laughs> Yani gibi gözüküyor en azından. Ama yani belki de baban şu anda yattığı yerde kalmak istiyor olabilir. Yani ne bileyim şimdiye kadar oraya alışmış olabilir.
Bence de ölüleri rahatsız etmenin hiç alemi yok. Onların yeteri kadar derdi var zaten.
Sevinç, babamın vasiyetini duydum. Eğer babam annemin yanında yatmak istiyorsa bunu gerçekleştirebilecek tek kişi var, o da benim. Tek evlat olarak bu benim boynumun borcu.
Peki sen bunu gerçekten istiyorsan sana karışamam.
Harika. Şimdi sen hemen Karacaahmet'e gidiyorsun ve tüm gerekli işlemleri yaptırıyorsun, tamam mı?
Ben mi?
Evet.
Hani bunu tek gerçekleştirebilecek kişi sendin.
Ama ben gidemem.
Neden?
Çünkü benim Zincirlikuyu'da annemin yanındaki yeri satın almam lazım.
Peki sen, tamam ben giderim.
Harikasın canım, sana güvenebileceğimi biliyordum. Canım benim, hadi kolay gelsin.
Ya Menekşe, sen de benimle gelsene mezarlığa.
Mezarlığa mı? Hayatta gitmem Sevinç Hanım. Hatta mümkünse öldükten sonra bile gitmem.
Menekşe, beni yalnız bırakma. Hem İhsan'ın babasını yüzüstü bırakamayız.
Canım bırakalım, nasıl yatıyorsa öyle kalsın.